Ormanya'dayız. Kocaeli. Kollarımızın açıklığı Akbaba 2,5-3 metreye yakın. 50 santim ağaç kakan. Ve burada birazcık bizleri azıcık üzecek engelli kuşlar barınağımız var. Bunlar yaralanmış olup, kaza geçirmiş olup, mahsur kalarak hayatlarını burada devam etmek zorunda kalan hayvanlarımız var. Akbaba, yılan kartalını geçtik. Engelli kuşlar, papağan, baykuş ve burada leyleklerimiz de var şimdi. Leyleklerimiz de içeride. Leyleklerimiz de onlarca leylek var içeride. Bir kısmını görebiliyoruz. Onlar da göç edemeyen leyleklerimiz karşıda. Göçe engelli leyleklerimiz. Leylekler neden burada? Göç yolunda yorgun düşen veya çeşitli sebeplerle yaralanmış leylek tedaviler orman yaban hayatında devam ediyor. Doğaya geri salınıyor. İyileşenler buradan doğaya geri salınıyor. Diğerleri ömür boyu burada kalacaklar. Hoşça kalın.